Şimdi Abde çok şık aldı önüne Abdez. Abdez! Aman Allah'ım olmadı. Olmayınca olmuyor işte.
En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. What?
Nereye bakarsın la öyle? Karıya mı bakarsın?
En güzel kızlar bende var. En sarışınlar bende var.
Beda beda spidi Furkan. Beda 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 spidi Vaksi. Beda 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 spidi. Merak ediyorsan İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Var takılıyoruz her gün bu civar.
Cleared by Dummett.
I want you to breathe me.
That is outstanding!
Let me be your air.
Truly brilliant!
Kazanacak mı Real Madrid derken Rioja'da top. Rioja sıyrıldı. Bir çalım daha. Rio! Direkt zaman durdu. Saniyelerce gitti top direğin içine çarptı. Dışarıya sekti, olmadı.
Yaşlandın be Ziya. Çöktün.
Balotelli'nin pozisyonunu sen de güldün. Dikkat ettim. Şu Balotelli'nin pozisyonunu bir verirseniz Görkem. Sen hoca olsaydın herhalde sen de alır mıydın?
Valla bu çocuğun beyni yok biraz bence. Vallahi beyni yok.
Yaklaş. Gitgide bitiriyorsun krediyi.
Yok şef. Hayır.
Ya buraya basarsın abi. Buraya basarsın. Buraya hunharca basarsın. Tamam mı?
Geliyor. Kaleye odaklandı. Nick Woltemade. Enfes bir penaltı.
Gel bizim oralara, ortalık karışsın. Kötü niyet yok, maksat ayağın alışsın.
Demez baba, her zaman yaparım. Ben kulübe gelirsem tüm sarışınları kaparım. Altında Volkswagen G T E, herkesi getirdim göte E. Tertemiz B P. Selamlar.
Portakal gibi soydum. Dale, dale, don, dale, dale.
Dale don dale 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 don dale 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 don dale.
Söyler misin hazan nedir, yaprak düşer yere bir bir usul usul gönlüme gir yüreğim dolu.
Sizin oynadığınız topun sıbabını sikeyim ben ya. Lan ne, siz ne oynarsınız ya? Lan ne taktik var ne teknik teknik var ya.
Bize hasta diyorlar.
Mansur Gop City'den hareket. Neredeysen beş dakikaya oradayım. Autoflex değil bir rol model. Yeni arabam Porsche son model. Konum Hilton Otel.
Ben diyecek, ben diyecek, ben diyecek mağduriyetim.